Ege işçinin hakkını ver. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bu kurumdan paramızı alamıyoruz. Tam dört ay önce imzalattıktan sonra kurumla onlarca görüşme yaptık. Defalarca rektörün yanına geldik, kurumu ziyaret ettik. Tüm argüman şöyle, kurumda para yok. Buradan sesleniyoruz. Türkiye'nin her yerinde Maliye Bakanlığı para gönderirken, parasını almayan bir tane işçi kalmazken Ege Üniversitesi parası niye gelmez? Buradan çağrımız şu, Sayın Rektör Hocam, eğer kurumu yönetemiyorsanız, maliyeden para isteyemiyorsanız ya da maliye sizi ciddiye almıyorsa, sizi dinlemiyorsa, para göndermiyorsa bunları açık ifade edin. Eylemi burada değil, sizle beraber maliyenin önünde yapalım. Bunların çağrısını da yaptık. Yani artık bu kurumları liyakatlı yetkin insanlar yönetsin istiyoruz. E, tarih yazdınız. Ama maalesef ne gözleri görüyor ne kulakları duyuyor. Biz diyoruz ki kamu kurumlarında kamu işçisiyle cebelleşmeyin. İşçinin alın terinin hakkını verin. Bizler sadaka istemiyoruz. Çalıştığımız işin karşılığını, alın terimizin hakkını istiyoruz.
İş ekmek yoksa barış da yok.
Sayın Rektör devreye girdi. Bize bir hafta daha verin, ödeme yaptıracağız dedi. O bir haftada doldu. Perşembe günü aradık, hala para yok. Değerli kardeşlerim, bizler maliyeyle görüşüyoruz. Sendikamızın genel başkanı, Türk İş'in genel başkanı maliyeyle görüştü. Maliyenin ifadesi şudur. Biz kuruma iki yüz yirmi milyon para gönderdik, iş alacağı ödenmiştir. Sayın Rektörlük diyor para gelmedi. O yetmedi, sendikamız uğraştı. Perşembe günü yüz elli iki milyon para girdi kuruma, hala para yok diyorlar. Yani biz şunu söylüyoruz. İşçinin alın terini şirketlere peşkeş çekiyorlar. Çektirmeyeceğiz bunu, çektirmeyeceğiz bunu. Bugün saat bir ile iki, iki arası üretim yok. Oturma yerine başlıyoruz. Yarın, yarın sabah bize dönüş olmazsa, para girişi olmazsa istemezlerse, burada oturmaya devam ederken sekizden itibaren üretmiyoruz arkadaşlar, üretmiyoruz.
Soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh.